Film bir çiftlik evinde başlıyor. Burada bir aile tatillerini geçirmek için gelmiştir. Her yıl olduğu gibi bu yılda evlerinden bu çiftlik evine gelmişlerdi ve burada aileleriyle ve arkadaşlarıyla parti yapacaklardı. Simon'un ailesinde eşiyle birlikte 3 oğlu vardı. 2 ikiz ve bir büyük oğul vardı ve Simon'un eşi hazırlıklarla meşguldü. O sırada kapı zili çaldı. Kız kardeşi, eşi ve kızıyla birlikte gelmişti. Kısa bir süre sonra diğer iki arkadaşları ve son olarak James ile eşi Sophie de gelirler. Sophie'yi pek sevmezlerdi çünkü o fakir bir geçmişten geliyordu ve hepsi zengin, iyi pozisyonlarda insanlardı. Hatta büyük çevrelerinde kraliyet ailesinden arkadaşları bile vardı. Eve gelen küçük kızın huyu oldukça garipti. Ağzından ne çıkarsa mutlaka onu yaptırırdı. Şimdi de henüz yapılmamış olan pudingi istedi. Bunun üzerine kızın babası ve Simon puding almak için dışarı çıkarlar. Bu normal bir parti değildi. Zaman geçtikçe bunun farkına varılmaya başlanır. Çocuklar bu sırada istedikleri her şeyi yapıyorlardı. Saygısızlık ediyor, küfürler savuruyorlardı ve tüm bunlara aileleri izin vermişti. Burada Simon ve kızın babası pudingi eve getirdiklerinde aslında onu satın almadıklarını, çalarak getirdiklerini öğreniyoruz. Hatta artık evlerinde içme suyu bile yoktu ve bunun için hiçbir önlem de almıyorlardı. Akşam oluyor. Akşam yemeği vakti geliyor. Akşam yemeği masasını bir Noel partisi gibi süslemişlerdi ama bundan da tuhafı ellerinde çok az yemek vardı. Herkesin tabağına sadece çok az yemek konulabiliyor ve kimse bu konuda kavga etmiyor. Oysa ki bu insanlar çok zengindi, yine de ellerinde malzeme olmamasının sebebi ne olabilirdi? Bundan sonra kraliçenin konuşmasını dinleyebiliyorlar. Kraliçe herkese sakin kalmalarını söylüyordu ve kendisi de bu sırada bir sığınağa kapanmıştı. Yani dünya büyük bir felaketin eşiğindeydi ve bu yüzden ellerinde malzeme eksikliği vardı. Pudingi de bir dükkanı kırıp çalmak zorunda kaldılar çünkü bütün şehir boşalmış, herkes evlerine saklanmıştı. Yedikleri akşam yemeği de normal değildi çünkü bu bir Noel yemeği değil, bir veda yemeğiydi. Bu insanlar ölümden önce son kez kutlama yapıyorlardı. Çünkü dünyada yaşanan felakette kimsenin hayatta kalma şansı yoktu. Ölüm onların da karşısındaydı ve sebebi ise hangi şehirde yoğunlaşırsa o şehirdeki herkesi acı çektirerek öldüren zehirli gazlar içeren çok yoğun bir buluttu. Bu insanlar da o bulutun yakında kendilerine de ulaşacağını biliyorlardı. Şimdiye kadar o bulutun gittiği her yerde insanlar çok korkunç şekillerde ölmüştü ve bu insanlar kendilerini şanslı sayıyorlardı çünkü en azından hala hayattaydılar. Bu insanlar o bulutun sabaha kadar buraya ulaşacağını biliyorlardı. Bilim insanları ve hükümetin açıklamasına göre o gazlar önce solunum sistemine yani akciğerlere saldırıyor, ardından sinir sistemine ve tüm beyne saldırarak insanı sonunda öldürüyor. Hükümetin bu bulutu durdurmak için hiçbir çözümü yoktu. Onlar insanları ölümden kurtaramazlardı ama en azından onların ölüm acısını azaltabilirlerdi. Bunun için bu insanlar bir hap geliştirdiler. Bu hapı aldıklarında acı çekmeden öleceklerdi. Bu hapın adı Exit Pill'di. Hükümetin söylediğine göre o bulutun size Yaklaştığını gördüğünüz anda bu hapı alın ve acı çekmeden kendinizi önceden öldürün. Hükümet tüm vatandaşlarına intihar etmelerini söylüyordu ve bu insanlar da hükümetin sözünü dinliyorlardı. Çünkü ne kendileri acı dolu bir ölüm yaşamak istiyorlardı ne de kendilerini acı içinde ölürken görmek istiyorlardı. Aynı exit pill bu insanların elinde de vardı. Hepsi akşam yemeğinden sonra birlikte hapı alıp hayatlarına son vermeye hazırlanıyorlardı. Ama Sophie bunu yapmayı reddediyor çünkü hamile. O, bunu yaparsam çocuğumu da öldürmüş olurum ama ben bir katil olmak istemiyorum diyor. Sophie bir yerde intihar etmenin kesinlikle doğru olmadığını da düşünüyordu. Kim bilir, belki de bu felaketten sağ çıkabilirdi. Şimdi Simon'un oğlu Art da aynı şekilde düşünüyordu. O da intiharda hiçbir mantık göremiyordu. O sırada buradaki insanlar Sophie'ye, "Bak Sophie, kimse hayatta kalamıyor" diye anlatıyorlar. En azından bizim kolay bir ölüm seçeneğimiz var. Fakirlere ise bu seçenek bile verilmedi. O insanlar da acı çekerek öldüler. Hiç kimse hayatta kalamadı. Sophie ailesini düşünüyor. Dün gece ölen herkes gibi onlar da aynı acı verici ölümle öldüler. Çünkü onlar da zengin değillerdi ve Wills onlara da ulaşmamıştı. Bu onların hayatındaki son geceydi. Bu yüzden bu geceyi tamamen eğlenerek geçirmeye karar veriyorlar. Bazı insanlar oyunlar oynuyor, bazıları film izliyor ve burada bu insanlar eski anılarını hatırlayarak mutlu olmaya devam ediyorlar. Anlaşılıyor ki bu çiftlik evi aslında Simon'un eşinin annesine aitti ve bu aile onunla en son konuşmuştu. O sırada yaşlı kadın bulutun onlara çok yaklaştığını gördü. Bu yüzden hızla hapını ağzına atıp kendine kolay bir ölüm sağlar. Hem de bu insanların gözleri önünde. Art artık hükümetin neden onlara ölme seçeneği sunduğunu anlayamıyordu. Bunun üzerine babası diğer ülkelerdeki sonucu gördüklerini ve kimsenin hayatta kalamadığını açıklar. Hepsi korkunç şekillerde ölmüşler. Bizim hükümetimiz en azından ölüm acımızı hafifletmek istiyor. Babası açıklasa da tüm bunlar ona aptalca geliyordu. Aklında tek bir düşünce vardı. Ya sis bulutu buradan geçip giderse ne olacak? Acaba hayatta kalabilecek miydi yoksa kalamayacak mıydı? O bulut dağıldıktan sonra dünya aynı kalacak mı, kalmayacak mı? Art'a göre hükümetleri kasıtlı olarak insanlara intihar ettiriyordu. Dünyada hiçbir zaman insanların %100'ü bir felaketten ölmüş değildi. Bazı insanlar kesinlikle hayatta kalacak ama bazı büyük otoriteler bunu bilerek yaptırıyor ki dünyanın nüfusu otomatik olarak azalsın. Şu da mümkün olabilirdi. O gazla temas ettikten sonra hayatta kalanlar zombiye dönüşmeye başlamış olabilir ve hükümet zombi felaketini durdurmak için herkese intihar ettiriyor olabilir. O, eğer o hapı yutmazsam ve gaz geçtikten sonra bir zombiye dönüşürsem o hayat nasıl olurdu diye düşünüyor. Burada henüz bu konuda annesiyle konuşmuyor çünkü annesi şoktaydı. Annesi, yani Art'ın büyük annesi, az önce yalnız başına ölürken görmüştü. Art şimdi Sophie'nin yanına gidiyor ve bu konuyla ilgili tüm düşüncelerini onunla paylaşıyor. Çünkü Sophie'nin bu tür şeylere bakış açısının farklı olduğunu biliyor. Sophie de ona kendisinin de hapı almayacağını söylüyor. Bunu görünce Art'ın içinde daha da fazla cesaret oluşuyor ve o da kesin olarak karar veriyor.
O da bu hapı alıp intihar etmeyecek. Bu sırada annesi de oraya gelir ve o da annesine artık kararını verdiğini, ne Sophie'nin ne de kendisinin hapı alacağını söyler. Bunu duyunca annesi şok olur. Oğlunun ne kadar aptalca bir karar vermekte olduğunu anlar. Annesi ve babası onu dışarı çıkarıp minibüse bindirirler ve ona şöyle anlatmaya çalışırlar. Oğlum bak, ölüm gelecek, kaçınılmaz ama neden acı çekerek ölelim? Burada annesi ve babası ona tek bir seçenek sunuyorlardı ve bu seçenekte ölüm görünüyordu. Oysa onun içinde bir umut vardı. O, annesi ve babasına umut aşılamaya çalışıyor ama annesi ve babası tamamen umutsuzluğa kapılmıştı. Onlar sadece hükümetin söylediklerine güveniyorlardı. Son bir kez daha Art'a şunu anlatmaya çalışıyorlar. Biz hepimiz huzur içinde ölmek istiyoruz. Senin ise ölüm acısını çekmeni istemiyoruz. Art, annesi ve babasının onu her durumda öldürmek istediklerini görünce oradan kaçar ve tam o sırada annesi ve babası bulutun artık onlara yaklaşmakta olduğunu fark ederler. Art oradan kaçıp uzaklaştığında bir arabanın yanına gelir ve orada bütün bir ailenin çıkış hapını içerek intihar ettiğini görür. Ama o arabada küçük bir çocuk hala hayattaydı ve mucizevi bir şekilde kazadan sağ çıkmıştı. Bu küçük çocuk enkazın ortasında şaşkın ve korkmuş bir şekilde etrafına bakınıyordu. Artık o çocuğa bir şey yapamadan bu sırada bulutun içinde Simon'un kız kardeşi de uyuyan arkadaşına gizlice bir hap içirir. Fakat arkadaşı derin bir uykuda olduğu için hapı yutmakta zorlanır ve uyurken içirdiği için arkadaşı istemsizce kusar ve ne yazık ki hap ağzından dışarı çıkarak yere düşer. Simon'un ailesi de bu trajik olaylar karşısında büyük bir umutsuzluğa kapılmış ve intihar etmeye hazırdı. Hatta yanlarında getirdikleri hapları Art'a da vermeyi düşünüyorlardı ama baktılar ki Art zaten çoktan ölmüş, cansız bedeni orada yatıyordu. Bu durum ailenin zaten kırılgan olan ruh hallerini daha da kötüleştirdi ve onları derin bir çaresizliğe sürükledi. O da çok korkunç bir ölümle gözünden, burnundan, kulağından, her yerinden kan akıyordu. Bunu görünce Simon ve eşi çok üzüldüler ama sonra hepsi birlikte yatağa uzandılar ve aynı anda hapları yuttular. Art'ın halini görünce şimdi Sophie'nin de fikri değişmeye başlamıştı. O da böyle acı dolu bir ölüm istemiyordu ama bir yerlerde onun da kalbinde tıpkı Art gibi kurtulma umudu vardı. Ama burada kocası onu şantaj yapmaya başlıyor. Sophie, eğer sen bu hapı yutmazsan ben de yutmayacağım ve seninle birlikte acı dolu bir ölüm yaşayacağım. Kocasını çok seviyordu. Böyle bir durumda onun sözünü dinleyerek o da kocasıyla birlikte hapı yutuyor ve kısa süre sonra ikisi de hayatını kaybediyor. Diğer odada ise o inatçı kızın annesi de ona hapı içirip ardından kendisi de hapı içerek orada hayatını kaybediyor. Şimdi hapı içtikten sonra kusan o kızın arkadaşı kendisi rahatça ölürken kusan arkadaşının acı çekmesini istemiyordu. Bu yüzden o kız arkadaşının karnına bıçak saplayarak onu orada öldürüyor ve ardından kendisi de hapı içerek hayatına son veriyor. Böylece bu evde bulunan herkes kendi ölümünü yaşıyor. Hepsinin ölümünden kısa bir süre sonra duman bulutu onların üzerinden de geçip gidiyor. O siyah duman bulutunun dağılması da saatler sürüyor. Fakat sabah olduğunda havanın nihayet normale döndüğü gösteriliyor. Artık burada kar yağmaya başlamıştı ve herkes ölmüştü. Bir çocuk hariç O da hapı içmeyen arttı. Birdenbire gözleri açılıyor ve hayatta kalıyor. Yani onun teorisi doğruydu. O, bulut geçtikten sonra iyileşebileceğimizi, hayatta kalabileceğimizi ya da bazı insanların o buluttan hiç ölmeyebileceğini söylüyordu. Ama bu insanlar onun sözünü dinlemediler ve kendi kendilerine intihar ettiler. Böylece hayatta kalma şansı olan o 3-4 yüzdeyi de onlar kaybetti ama bu çocuk kaybetmedi ve bu şekilde çocuk hayatta kaldı. Ve bununla birlikte film şu gizemli sonla bitti. Acaba o çocuk artık normal mi olacak yoksa bir zombi mi?